23. Geleneksel köy hayrımızı tamamlamış bulunuyoruz. Bütün hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Ayrıca Büşra kardeşimizin Cuma önündeki 1000 yıllık çınarı resmetmesi ve onun hayırseverlerimiz tarafından 150 bin TL bir miktarla alınması bir sonraki köy hayrımızı aslında garanti altına almış oluyor. Yani masrafımızın yarısı Büşra kardeşimizin yaptığı tabloyla aslında çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2000 kişimiz burada katılım sağladı. 7 yerde hayır vardı. Keles, Büyükoran, Dağakça gibi birçok yerde, Görecik Yaylası'nda. Ona rağmen gerçekten iyi bir katılım vardı. Bürokrasiden, siyasetten, muhtarlarımızdan, sivil toplum örgütlerinden yoğun bir katılım oldu. Ortaköy bir kez daha birlik ve beraberliğini gösterdi. Yani ekmek yapan hanım kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hanım kardeşlerimiz bizi bir kez daha gururlandırdı. Yaklaşık 40 tane hanım kardeşimiz şalvar ve örtü masraflarını köy hayrımıza bağışlayarak yaklaşık 30 bin TL'lik bir katkı sağladılar. Allah onlardan razı olsun. Aynı zamanda emekleriyle köy ekmeklerimizi yaptılar. Aynı zamanda bu yoğunlukta bir aşureyi de aradan çıkartarak Muharrem ayı nedeniyle bir kez daha gönüllerimize tat kazandılar. Allah herkesten razı olsun. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin inşallah.
Teşekkür ediyoruz dernek başkanımıza.
Sağ olun efendim, ben teşekkür ederim.